Alışveriş yapın, kazanç sağlayın ve ayrıca yardım edin. Peki bu nasıl gerçekleşiyor? Çok basit. Tabii ki Lyoness ile, dünyanın en büyük alışveriş topluluğu. Şimdi kayıt olun ve siz de hemen kazanmaya başlayın. Tüm Lyoness üye işyerlerinde ve online mağazalarında milyonlarca ürün, ülke ve sektör sınırı olmaksızın. Lyoness avantajları sınır tanımıyor. Puan yok, mil yok. Bunların yerine her alışverişte nakit para dönüşü var. Ve bunlar yalnızca bir avantaj kartıyla gerçekleşiyor. Lyoness Cashback kartı ile. Sadece kayıt olun, alışveriş yapın ve kazanın. Eşi benzeri yok. Kazançlarınız haftalık olarak hesaplanır ve banka hesabınıza aktarılır. Kazançlarınızı her saat kişisel Lyoness Online ofisinizden takip edebilirsiniz. Burada tüm üye işyerlerini bulabilirsiniz, dünya çapındakileri ve yakın çevrenizdekileri. Lyoness üye firmaları dünyanın en büyük alışveriş topluluğunun ciro hacimlerinden kazanç elde etmekte ve bu nedenle sizlere eşsiz indirimler sunmaktadır. Lyoness Cashback Kart avantajlarından siz de faydalanın. Gıda, giyim, iş ve hobi, yapı malzemeleri ve mobilya, iletişim, güzellik ve sağlık, otomobil ve seyahat ve dilediğiniz her alanda. Her alışverişte paranız geri gelsin ve daha fazlası. Her alışverişte Lyoness Child and Family Foundation'a destek oluyorsunuz. Amacınız eğitim sağlamak, yaşamı korumak. Her nerede buna en çok ihtiyaç duyuluyorsa. Buna ne kadar katkı sağlayabilirsiniz? Ücretsiz kayıt olun, alışveriş yapın ve Lyoness'i başkalarına tavsiye edin. Her gün gittikçe büyüyen uluslararası alışveriş topluluğu Lyoness, sizlere ayrıca risk faktörü olmayan sıra dışı bir kariyere başlama fırsatı da sunuyor. Fırsatları keşfedin, onlardan yararlanın ve uzun vadeli bir kazanç elde edin. Garantili ve sabit bir gelire sahip olun. Hepsi bu kadar değil. Bu sadece bir başlangıç. Siz de bu özel oluşumun bir parçası olun. Lyoness, her alışverişte paranız geri gelsin.